İçindeki konfor, malzeme kalitesi, elektronik aksam, elektronik cihazların, yol sürüş sistemlerinin tümü, tam 30 tane yeni patenti alınmış ADAS sürüş güvenlik sistemi patenti var içerisinde. Bir D segment, üst segment araçta bulmak istediğiniz ne varsa hepsini bu araçta bulabiliyorsunuz. Bu bakımdan rekabete yeni bir boyut getirecektir. Biz kalitemizle, ürünün gücüyle, satış sonrası sistemiyle, müşteri memnuniyeti modeliyle aracımızın arkasında olmak istiyoruz. Bu anlamda ben büyük başarı yakalayacağımıza inanıyorum Türkiye'de.